Sakarya'nın en temiz yeri Sapanca. Ve ben bugün oraya gidiyorum. Burası bizim mahalle. Ablam. Burası Gar Meydanı. Şu anda gidiyoruz. Burada sürekli güvercinler olur.
Oo.
Evet, bunlar annemler.
Evet.
Çok kötü kokuyor burası arkadaşlar.
Burası çok kötü kokuyor. Tren vagonu. Tren vagonu.
Tuvalete giderken
Çekeceğim zaten. Burası mağaza gibi bir yer. Şu an Sapanca'ya gidiyoruz. Annem böyle. Ablam gösteriyorum. Anne öpücük at.
Burası tarihi bir yer.
Burada banklar var şöyle. Gördüğünüz gibi. Böyle bir ilçe var bizde de. Sizde nasıl bir ilçe bilmiyorum da.
şu an değil Sapanca.
İstanbul trafiği gibi oldu arkadaşlar. Burası dolmuştur ha. Adam diyor ki cani sakan, cani vaken.
Sakarya aslında güzel bir yerdir ama insanları kötüdür. Siz de lütfen çöplerinizi çöp kutusuna atınız.
Son günlerde Sakarya çok kötü durumda. Lütfen alışkanlıklarınızı düzeltiniz.
Arkadaşlar Sapanca'ya geldik şu an, şöyle Sapanca Gölü'nü de göstereceğim bu arada.
Yıkılmış bir yer. Burası çok eski tarihi bir yer.
Burası tarihi yeri.
Aslında buraya çıkmak doğru değil ama ben sizin için yine de çıkıyorum.
Aziz sırlar dolu bir dünyanın içine giriyordu. Dikkat et.
Sizin için risklere giriyorum. Sen de abone ol ve like at.
Gelin bu arada ücretsiz burada oynamak.
Hep beraber bu tarafından tut denize doğru gel. Ve sen
Mutlaka buraya gelin. Ücretsiz oynamak. Mutlaka gelin.
Burası çok sağlam değil. Dönerciye geldik arkadaşlar. Döneri sahilde yiyeceğiz arkadaşlar. Şu an döneri bekliyoruz. Daha yakından çektim. Markete geldik arkadaşlar. Çekim yapıyoruz şöyle. Burada fresh ya da kola falan alacağız. Kola aldık. Gidiyoruz. Sahil.
Abdülkadir Uyagu yene Cabbi.
Arkadaşlar burada at var. Gerçek orada. Böyle inekler var. Çok güzel buraları.
Ya kedi çıktı orada. Çık bakayım kenara.
Arkadaşlar göle geldik böyle. Göl böyle arkadaşlar. Ama yani çok azalmış. Bayağı azalmış arkadaşlar. Bayağı azalmış. Yakınına gidip çekeceğim şimdi. Su böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şey böyle. Bayağı azalmış arkadaşlar su. Düşünsenize yani. Sakarya, Kocaeli bu su bağlantılı. Bayağı azalmış su Sapanca'daki. Yani çok azalmış. Arkadaşlar ördek gördüm. Ördeği göstereyim size. Hep beraber gidelim şuraya. Sizler için bu video. Abone olup like atmayı unutmayın. Şurası bayağı şey. Gördüğünüz gibi şurada ördekler var. Gidiyor. Geleceğim buraya göstereceğim. Şu manzarayı görüyor musunuz ya? Sapanca'm müthiş bir yer abi. Şöyle hemen gidelim şöyle. Yemeğimizi yiyelim. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi ben yemeğe yemeye gidiyorum. Ablam hala orada. Ben şimdi gidiyorum. Manzara şöyle müthiş. Arkadaşlar şuralarda ev var. Şurada gemi var. Burası karanlık. Şöyle. Burada şeyler var. Şuraya gideceğim.
Şöyle. Arkadaşlar şuralarda taşlar var. Emoji koyduğum yerlerde. Orada işte ben oradan çıktım bayağı. Bildiğiniz gibi. Geçelim.
Burada köprü var.
Burada köprü var, böyle bir şey. Burada bungalov var. Babamın iş görüşmesinde puding ikram ettiler. Arkadaşlar burası böyle bir taş şeyi. Şöyle şeyler var. Öyle.
Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz
abone olup like atmayı unutmayın.